Aranızda beni tanıyanlar var, tanımayanlar var. Akgün Gökalp Taşkın.
Hoş geldiniz.
Hazırlıklarımızı tamamladık.
Ne haber Eray?
İyi, senden ne haber?
İyi.
Akgün ne yapıyor?
Günü, anı geldi çattı.
Vallahi kaptırdı kendini gidiyor ya.
Birazdan açılışımızı yapacağız.
Dur sesleneyim ben ona.
Ha dur, dur bir şey söyleme, dur.
Şş.
Öncelikle herkese kolay gelsin.
Senin hoşuna gitti.
Hayır, konuşmasını merak ediyorum.
Tabii tabii.
Aranızdan bazılarının benden çekindiğini görüyorum. Korkmayın. Derdinizi, sorununuzu, sıkıntınızı gelin yüzüme karşı söyleyin. Arkamdan tedirgin olmayın. Ben de elimden geldiğince çözmeye çalışayım. Sevgi, saygı çerçevesinde abi kardeş gibi götürelim bu işi. Babam hep derdi ki yarın bugünden daha iyi olacak. E benim şiarım da o. Eğer benim kurduğum hayale ucundan kıyısından ortak olursanız benden daha mutlusu yok. Baş tacısınız. Hepiniz. Hadi kolay gelsin. Göreyim sizi.
Buna bakmam lazım. Alo. Evet. Tamam, orkestrası nerede?
Çok güzel olmuş. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Erken gelmişsiniz.
Ee, konuşmanı dinlemiş olduk.
Mekancılık işte.
Yakışmış. Sen de çok şıksın.
Teşekkür ettim.
Yarın bugünden daha iyi olacak. Umarım hayallerin gerçekleşir.
Umarım Yağmur.
Akgün. Bölüyorum, kusura bakmayın. Sanatçımız gelmiş kapıda. İstiyorsan bir gel bakalım.
Ne diyorsun?
Hı hı.
Geliyorum hemen. Ne diyorsun oğlum sen?
Sanatçı gelmiş diyorum. Hadi Melisa gelmiş ya.
Arkadaşlar, yeni mekanımızın adı Zoom X Large ve bence bu senenin yeni trend mekanı olma adayı.
Melisa Hanım, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba, hoş buldum. Canım, deli fişeğim. Neler yapıyorsun sen Ege'lerde?
Geldik, hayat bizi buralara kadar yuvarladı işte Melisacığım.
Çok özlemişim.
Ben de çok özledim. Kırmadın bizi, zahmet verdik sana da. Hanımefendiyi kuliste ağırlayalım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Bekliyor muyuz daha? Hele bir hava kararsın. Ortalık biraz daha kalabalıklaşsın da doğru zamanda harekete geçeriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.